Ramazan ayı içerisinde kumanya dağıtımlarından iftar sofraları kurulmasına, yetim aylıklarının dağıtımından zekat, fitre ve bağışların sahiplerine ulaştırılmasına kadar birçok alanda yardım organizasyonu düzenleyecek olan Cansuyu Derneği, Ramazan'ın bereketini kardeşleriyle buluşturacak. Hayırseverler ve yardıma muhtaçlar arasında sevgi ve hoşgörü ortamı oluşturarak toplumsal birlik ve beraberliğe de katkı sağlayan dernek, Ramazan ayı bereketinin tüm sofralarda olması için çalışmalarını tamamladı. iki bin yirmi iki Ramazan Organizasyonu kapsamında konuşan Cansuyu Derneği Konya temsilcisi İsmail Tozan, Ramazan ayında hayırsever vatandaşlarımızın yaptığı bağışları, fitreleri, zekatları muhtaçlara ulaştırmaya devam ediyoruz dedi.
Cansuyu Derneğimiz e, Yardımlaşma Derneği olarak sadece Ramazan'da değil e, on iki ay hizmet veriyoruz. E, bu şu demektir, muhtaç ailelere e, özellikle şehir merkezindeki üç merkez ilçemizde ve aynı zamandaki taşradaki yirmi sekiz ilçemizde dağıtımlar yapıyoruz. E, tabii ki Ramazan'da bağışlar biraz yoğun geliyor. E, bununla beraber dağıtımımız aynı rutin şekilde devam eder. Biz e, taşralarımızda da her üç ayda yirmi sekiz taşra ilçemizde gıda dağıtımı yapıyoruz. E, bu e, geçtiğimiz günlerde hamdolsun e, taşra ilçelerimizin dağıtımlarını bitirdik. Şu anda da merkezde dağıtımlar yapıyoruz. Bu e, yaklaşık Ramazan'ın yirmisine kadar falan devam eder. Bu vesileyle tüm muhtaç ailelere ulaşmış oluyoruz, bize ulaşan adresler olarak.
Tozan ayrıca yaşanan ekonomik krizin yardıma muhtaç aile sayısını artırdığını ifade ederken, Cansuyu Derneği'nin Ramazan kolisi hakkında bilgiler verdi.
Talep her sene e, artıyor. Sebebi de tabii pandemiden kaynaklanıyor. Bir de ekonomik sıkıntıdan kaynaklanıyor. Özellikle bu yılbaşından sonra ekonominin e, maalesef e, düzensizliği e, muhtaç ailelerin de sayısını artırmış oldu. Bir ailenin e, kuru gıda kapsıyor. Yaklaşık içinde on üç on dört kalem malzeme var. Bu bir aylık e, ailenin markete gitmesini e, gerektirmeyecek gıdalar. Yani lazım, bir aileye lazım olacak her şeyimiz var içinde.